So if you're not going to accept the government of God, then you have to leave the country of God or the property of God.
Yani eğer Tanrı'nın yönetimini kabul etmeyecekseniz o zaman Tanrı'nın ülkesini ya da Tanrı'nın mülkünü terk etmeniz gerekir.
This is the idea that we accept and we believe in.
Kabul ettiğimiz ve inandığımız fikir işte budur.
And we believe that Muslims
Kesinlikle.
Müslümanların da bunu kabul etmesi gerektiğine inanıyoruz.
should have recognized that. And we believe that Christians and Jews should have recognized that.
Hristiyanların ve Yahudilerin de bunu kabul etmesi gerektiğine inanıyoruz.
And we believe that that is the essence of Judaism, Christianity, and Islam, that God establishes a government in his country led by or headed by Adam, and all those who don't accept that, they have to go.
Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve İslam'ın özünün de aslında bu olduğuna, Tanrı'nın kendi ülkesinde Adem tarafından yönetilen bir hükümet kurduğuna inanıyoruz. Bunu kabul etmeyen herkes de burayı terk etmelidir. Eğer burada kaosa neden olur ve Tanrı'nın koyduğu yasaları çiğnerseniz ya da Tanrı'nın kurduğu hükümete saldırmaya ya da ihlal etmeye kalkışırsanız, o zaman Habil'i öldüren Kabil gibi sürgün edilmeniz gerekir.
If you cause chaos within and break the laws that God sets up, or attempt to attack or violate the government which God set up, then you have to be banished like Cain was when he slew Abel.
Evet.
Bu fikrin daha sonra İncil'de ve Kur'an'da Nuh'un kıssasında daha detaylı bir şekilde vurgulandığını görüyoruz.
Idea was further emphasized later on in the Bible and in the Quran in the story of Noah.
Bu kısımlarda Tanrı'nın toprak üzerindeki mülkiyetinin ne kadar geniş olduğu hakkında bir fikir ediniriz.
We kind of get an idea to the vastness of how far God's ownership over the land is. Is it just the Garden of Eden?
Sadece Aden bahçesinden mi ibarettir?
No, it is the entire earth, actually.
Hayır, aslında tüm dünyadır.